It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Anıl ve Acar'la birlikte olan serimizin ikinci serisi, iki, yani seri, ikincisi geliyor işte. İkincisi, ikincisi.
Wow.
Ee, direkt başlayalım hadi.
Abi Acar'ın evine baksana kanka, biz daha hiçbir şey yapamadık.
Merhaba Acar.
Acar abi büyüksün abi.
Tamam bir gece.
Abi çalışır ne yapıyoruz olacağız.
<laughs>
Ama birkaç gece seni ağırlayayım mı evimde?
Hayır.
Hayır.
Dedim sana Acar.
Yok lan. Ya abi ben bir an nasıl çıktım musun?
Acar'ım.
Evime girersen seni polise...
Selamünaleyküm usta.
Polis var mı lan bu oyunda?
Aleykümselam. Var abim.
Aleykümselam.
Heh, kim?
Ben.
Ben.
Asayiş Berkemal.
Ama ben Anıl'ı şikayet ediyorum.
Bana yetebilirsin.
İşte evime girdi.
Ben hem de hakimim. İkisi birden.
Yok artık ben.
Evet.
Evet hakim.
Hayır yok öyle.
Ee, Anıl ne söylüyorsun, ne söylüyorsun bu durum hakkında?
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam. Ee, arkadaşlar Anıl'a iyi halden indirim yapıyoruz. Cezasını e, Acar'a bir tane odun verecek. Bir tane.
Bir tane odun
Gel Acar.
Çok ihtiyacım vardı, olamaz.
Gel Acar.
İyi hal indirimi arkadaşlar. bir iki üç demeseydi beş odun verecekti.
Bayağı değişiyormuş Samet.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Arkadaşlar ben bu odunu kırmıştım ve geri geldi gördüğünüz gibi. Görmediniz ama.
Samet iki tane ha ver onları bana.
Bakın. Evet, biri bana vurdu.
beş, altı, yedi.
Anıl versene.
Git lan.
Anıl odunum nerede? Anıl odunumu ver.
Sandığa koyacağım dur.
Bekliyorum bakayım odun var mı yok mu?
Tamam koyuyorum Acar.
Arkadaşlar sandığı koyduğum yere bakar mısınız?
Acar koydum.
Eyvallah.
Neyse olsun.
Samet.
Ha?
Kankam o iki tane şeyi bana versene yine.
Gel al. Sandığımın içinde.
Eyvallah.
İki yün koydum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam ben kendime yatak yapacağım.
bir, iki, üç, dört.
Abi neyi sayıyorsun?
Sandığım açık kaldı.
Kapattım.
Kapanmıyor. <laughs> Ana sandığım açık kaldı.
Buk.
Hmm, yanlış yere koydum.
Ben neredeyim?
Anıl üç tane taşın var mı?
Benimki de açık kaldı.
Yok yok, gerek yokmuş, pardon.
Var gel. Gel.
Gerek yokmuş.
Gel.
Bir tane taşa ihtiyacım var sadece.
Gel gel. Tamam gel. Gel yanıma.
Heh, yatak yaptım. Yatağı olmayan var mı?
Ha?
Gel kanka atıyorum buraya bak. Ben bunun içine kaç tane atma.
Yeteri kadar aldım.
Sağ ol.
Bir şey değil.
Tamam madene girişelim mi artık?
<laughs> Şimdi sağ o zaman benim istediğim
Kanka madeni şimdi gelin. Bekle bir evimi bir hazırlayayım.
Bir daha abi şöyle var.
Ne yapayım?
Ne yapıyorum?
Hmm, ne, neyim var bana verebilecek?
Hiçbir şey.
Odunum var, taşım var, atım var.
Atın, tamam alıyorum.
Arkadaşlar şu at benim. Yeni bir at buldum ama binebilir miyim bilmiyorum. Beni kabul eder mi ki?
Samet'in zorlu anı.
Samet'in atı.
At beni kabul ederse söyleyin.
Elinde domuz var. Kalp çıkacak kanka, onu hala anlamıyorum.
Biliyorum. Anladım da çıkmadı.
O zaman.
Siz görürseniz söyleyin diyorum.
Görmedim kanka.
At zaten kalp çıkarttığı zaman duruyor. Ah pardon atım.
İstiyorum.
At. Acar.
Hı.
At, atını çok seviyorum şöyle dedi.
Yakın arkadaş. Laf çarpmadım bu arada.
Çok boş yapıyorum ya. Değil mi?
Hı hı.
Acar.
Hı hı.
Merhaba.
Ne yapıyorsun Acar?
Kötü.
Ne yapıyorsun?
Aa, yazık.
Kötüyüm.
Yazık.
Ha, ne yapıyorum?
Yazık şu çocuğa ya.
Size gitmek için plan yapıyorum.
Ne?
Size gitmek için plan yapıyorum.
Size bize gitmek için plan yapıyorsun.
Evet.
Kanka sen anladın mı bu çocuğun dediği şeyden?
Hayır.
Hayır, annemden izin almak için yani.
He.
Evet.
Bahane üretiyorsun.
Hı hı.
Ne yapıyorsun küçükler?
Bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlar biz cicik oluyoruz.
Biz bazen büyük oluyoruz, bazen küçük oluyoruz.
Tamam. Ben altmış dörtlük ve on dokuzluk ışık yaptım, madene gidiyorum.
Oha.
Oha!
Evet, oha.
Acar Reis. Kanka sen o kadar o kadar şeyi nereden buldun?
Acar, Acar büyüksün reis. A Acar seviliyorsun
Kömür.
O kadar kömürü nereden buldun sen?
reis.
Maden.
Madene ne ara indin oğlum?
Acar bize de bir şeyler verirsin değil mi kral?
Yani belki.
Belki mi?
Benimle gel gelirsen olabilir.
Geleceğim.
Tamam.
Arkadaşlar biz geliriz değil mi Acar'la?
Oğlum testere.
Acar senle geliriz.
Neyse. Yo yo, ben sandıklarınıza koyarım on dokuza.
Ses çıkabilir değil mi Anıl?
Kanka testere.
Evet arkadaşlar, biri bana vurdu.
Maşallah. Bence kapıyı kapatalım.
Oğlum durduk yere canım gidiyor.
Testere kanka.
Ha açlıktan gidiyormuş.
Kapatalım kapatalım.
Kapıyı biri kapatsın. Kalkmaya üşeniyorum şu an.
Ben de.
Arkadaşlar ses çıkacak. Biri çabuk kapıyı kapatsın.
Demir time.
Tamam.
Oo.
Abi bu açlık çok fena.
Oo, hayatımda ilk defa testere görüyorum.
Oo.
Testere mi göre? Hayatında ilk defa biliyor.
Evet.
Ben
Çalışan bir testere ilk defa görüyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Arkadaşlar Anıl köylü değil.
ben ilk defa görüyorum.
Anıl şey çocuğu.
Shift varımız oğlum biz.
Ha?
Shift'larda baltayla çakılır.
<laughs> Samet durdu bir an.
Balta. Kanka o geçmişte kaldı.
Uy!
Sana söyledi Anıl bunu.
Bana mı söyledin?
<laughs> Evet. Anıl'ın yeni yeni anlaması.
Acarım.
Akşam oluyor lan.
Acar.
He.
Ya yapamıyorum.
Ne yapamıyorsun?
Ya ben bir şey yaptım. Unuttum şimdi yani ne olacak?
Ben.
Evet.
Ha.
Yapacağın şey zaten Acar'a değil miydi? Niye unut ya unutup da ne olacak?
Ne diyorum ben?
Özür dilerim hemen Samet. O senin abin o.
Hemen özür dile. Abinim ben senin. Hemen özür dile.
Ne hatırlatayım, ben senden on gün daha büyüğüm.
Ha.
Kanka bir şey diyeceğim. Samet.
Anıl hemen konuyu değiştiriyor arkadaşlar.
Ha?
Samet e, basınç şeyi neydi?
Basınç plakası. <gasps> Oha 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 oha.
Basınç değil ya.
Anam babam.
Şey hani basıyorsun çıkıyor ya kapı.
Kanka.
Arkadaşlar dokuz tane demirim oldu.
Şu an arkamda iki iskelet, bir zombi, bir tane de şey var. Creeper.
Kanka bir şey soruyorum ama.
Aha iskelet orada.
Çabuk şunları öldürebiliyorsanız öldürün ne olur. Bilmiyorum kanka.
Nerede? Aha iskelet orada bir tane.
Nasıl bilmiyorsun?
Ne yapacaksın sen?
Hani böyle e, kapıyı tıklayınca bir tane şey...
Bir baksana. Şundan.
Ha, ha evet.
Tamam işte iki odun.
Ha.
Kaç tane demirim var Samet Bey?
Bu muydu ben?
Ha? Bir tane.
Kaç tane? Oha. Benim dokuz tane var ya Samet.
Bu.
Biraz bana versene.
Tamam ver. Acar laf çarpma.
Acar.
Özür dilerim abi.
Yatın. Beyler yatın bence. Hadi yatın.
Ama şey diyor.
Yattım ben.
Ben yatamıyorum. Yeah.
Monster kanka, yakınında monster var, git öldür.
Öldüremem. İşim gücüm yok.
İşim gücüm yok. Bakın iki creeper varmış.
Yatın artık.
Ya abi yakınıma geldiler, monster deyip duruyor işte mal.
Kanka senin evinin ucunda iki tane
Ha ben uyudum.
Biliyorum. Bir tane iskelet.
creeper, bir tane iskelet, hatta bir tane daha creeper, iki tane de zombi görüyorum.
Ben uyudum Samet.
Yatamıyorum.
Geçmiş olsun kanka.
Bana mı?
Hı hı, biz uyuduk.
Evet.
Sen de mi uyudun lan?
Evet. Bekliyorum seni.
Bekle.
<laughs> Çok beklersin. Hadi Samet'e yardım edelim.
Abi.
Yalnız ben ne var ne yok buraya koyup yatacağım. Ay, sandıktan bir şey olma, almak yok tamam bu arada, ben size öyle
Hayır hayır hayır.
Evet.
söyleyeyim.
Abi.
Ben her şeyimi koyuyorum.
Samet senin için kendimi feda edeceğim.
Hı.
No. No.
Ben bir sürü eşyam var. Vazgeçtim.
<laughs> Hadi oğlum yat Samet ya, yeter.
Hadi ya.
Ya nasıl yatayım oğlum? Man- manyak mısınız?
Bir denesene yatmayı.
İnşallah yatmaz. O yattı.
Yattım. <laughs> Aa
Yattı beyler, yatın.
Yattım ben.
şimdi ben yatamıyorum.
Ya.
Abi geliyorum lan, yetti.
Yetti. Ha, şimdi.
Yeter.
Evimin yanında creeper varmış. İki tane hem de. Üç tane.
Dur ben bir selam vereyim.
Bana bakıyor. Abi oyun kastı, oyun kastı beyler, patladı bu creeper.
Aha bir tane de burada var.
<laughs> İki tane var, iki tane.
Acar.
Evim gitti.
<laughs>
Acar.
Dışarı çıkman hataydı acı.
Acar bence hiç dışarı çıkmıyor.
Samet senin için dışarı çıktı.
Sana çık diyen oldu mu?
Evet. Yatın hadi.
Acar'ın evi basıldı arkadaşlar.
Acar sana kapı verebilirim.
Kapım var zaten.
Beyler benim şarjım bitiyor.
O zaman koltuğu yana çekiyoruz
Ee.
Evet, koltuğa çekiyoruz.
ve Anıl şarjı takıyor. Koltuğu yana çekiyoruz.
Çek, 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 çek tulumbayı. Çek.
Tamam tamam.
Abi hala yatamıyorum.
Kalk lan.
Ay kalk.
Kalk oğlum ya, bak süremiz gidiyor. Evet.
Terlikleri, terlikleri ver şuraya.
Kamera arkasını keşke görebilseler.
Keşke ya, keşke.
Oğlum yatamıyorum.
İki torç koyayım, üç torç koyayım.
<laughs> Neden acaba Acar?
Dört.
Acar oyun canavarı.
Ya yatmayın zaten birazdan sabah olacak.
Ya yatıverin hadi ya Acar. Git öldür monsterları.
Evet.
Kendini kesemiyorsun değil mi Acar?
Evet.
Oo.
Ben yattım ancak. <laughs>
Bana ne?
Acar. Aa. Sen nasıl geldin eve?
Oh canına da değsin, öldü mü?
Evin içine şey zor şey bir girmiş.
Nerede lan senin o zombiler? Kanka çatında.
Es.
Ne?
<laughs> Çatıda iskelet var.
Oo, o yüzden ya Samet benim hakkımda onlar. <laughs>
Bari toplasaydım.
Samet yaklaşma lan. Bekle ben onu öldürürüm.
Gel. Kanka geliyorum.
Uçurt belanı.
Evet.
Geliyorum, çıkacağım kanka. Efsane, dur öldürmeyin öldürmeyin. Efsane taktik yapacağım. Öldürdünüz mü?
Evet aşağı düştü ve ben ölüyorum. Kim bana vuruyor lan?
Ben değil.
Oğlum bak.
Tamam.
Ne oluyor şu an? Herkes dondu beyler.
Evet bak.
Ah. Ya oğlum ya yapmayın.
İskelet vuruyor.
Oğlum kim vuruyor?
Yeter ha.
Vallahi.
Vallahi bir kalbim kalmadı ha.
Bir kalp kalmadı ha.
Sus.
Ya hadi yatın.
Yatmıyor.
Ya bekleyin ben geliyorum.
Eyvallah Anıl abi.
Acar senin şimdi şunun içinden geçeceğim.
İçinden geçemesen de.
Ve Anıl ölür.
Ölüyorum.
Oğlum oyun çok pis kasıyor.
Öldüm. Öldüm beyler.
Geçmiş olsun.
Bakayım etrafa.
Ölmedim, hayattayım, yarım kalp. Ama nefesten öleceğim.
Nefesten mi?
Evet.
Aha Anıl yok.
Oğlum sen nereye düştün de nefesten ölüyorsun?
Bilmiyorum ki.
Anıl'ın eşyalarını çok yıkaydım.
Ya şu iskelet öldürmüş beni. Ha, öldürdüm.
O Samet kanka evine gidiyor.
Bak bak bir daha bana biri vurdu. Yürü git evimden.
Tamam abi. Abi tamam vurma. Anıl hadi uyusana ya.
Bekle.
Abi Anıl bir uyuyamadın ya. Heh uyudum şükür.
Kimin saat?
Nefes diyor. Kanka şey yapsana. Ee, şu benim taktikten yapsana.
Şeker kamışım var.
Varsa. Onu.
Ah, zombi. Ah iskelet.
Kahrol düşman.
Ah sana bombe.
Ölümsüz bu. Ha öldü. Şunu yanlış yere koyduk.
Ah çıktı.
Abi evin yanında creeper spawnlanıyor.
Hadi yatın.
Hadi Samet.
Herkes yattı mı?
Samet yatmadı.
Evet.
Abi Samet yatsana ya.
Atma lan.
Ha, yat.
Bekleyin beyler, evimin yanında kimse var, şunu öldüreyim.
Evet <laughs> bu sefer Anıl yatamıyor.
Ya! İzliyor musun beni? Aa. Tamam yattım ben.
Ben de yaptım.
Sen?
Sonunda uyuyabiliyoruz.
Ben yatamam.
Ne güzel.
Evet.
Aa!
<laughs> Kanka Anıl'ın karnına bastırdım.
Biri gözünü uyku. <laughs> Ya bunu göstermek lazım ya. Nefes alamıyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Evet kendim ayakkabı yaptım.
Oha. Yemin et.
Vallahi deriden.
Of.
Yakıyor.
Güzelmiş kanka.
Kaldı.
Yakıyor oğlum.
Yakıyor, yakıyor.
Köy mü lan o? He he.
<laughs> Ayağımı şey yapmayın.
Samet.
Yapmayın mı?
Mayın.
Yapmayın.
Mayın.
Mayın.